Robot trenler. Artist.
Artist Kay.
<laughs> Ben ki.
Artistlik.
Artistik. Artistik. Evet, ben artistim. Ben de. Sen mi artistsin?
Sen bittin lan Dök.
Asıl sen bittin lan ki. Bıçaklayacağım seni.
Ben de seni silahlayacağım.
Pa pa. Pıçı pıçı. Artist ben oldum mu? <laughs> Ben dog. Ben dog oldum.
Artist dog.
Ben dog. Yeah. Artist oldum ya. Alın size osuruk gücü. Oo, olamaz. K ile Dük'ün geberişi. Olamaz. K ile Dük artistlik yaptı. Kazanan Dog oldu. Artistin bedeni çektiler. Sonu kötü oldu. Videoyu beğendiyseniz abone